Bak sarımsaklı yoğurt da yaptım. Doğal antibiyotik o. Yiyin ondan, bol bol koyun. Korkma, kokmazsın. Atarsın bir tane karanfil. <laughs>
Aa, ne güzel. Kuş çizmiş. Bana bir şey mi demek istiyor acaba? Mesaj mı veriyor?
Pek anlayamadım abi.
Daha neyini anlamadın kız? Kafayı yedi diyor işte ablan. Aşk yüzünden kafayı bozdu. Esat sevgilisi zannediyor.
Öyle değil mi ki zaten?
Öyle Neriman öyle. Hı. Bunlar evlenmişler dedim de yazlık almışlar. Bunun da tahtaları eksik bak vallahi billahi. Ben diyorum ki hepten kapatalım biz bir güzel. Ailece temiz temiz Bakırköy'e gidip taşınalım.
Ne yapacağız oralarda Safiye? Bu semt güzel.
Yapma şunu.
Ay abla keşke aşıversin hep saçlarını ya.
Olur mu canım öyle şey? Hep dökülür etrafa. Bu yaştan sonra imaj mı değiştireceğim zaten? Senin bu kardeşini de şimdi camın dibinde yakaladım. Röntgenciliğe başlamış, yapışmış oraya. Bana bak, ona da mı mavi boncuk dağıttın yoksa?
Abla gerçekten artık yani ikidir bunu söylüyorsun. Ben öyle bir insan mıyım ya?
Değil misin Gülben? Neriman abla ne yaptın? Ne yaptım? Açtın. Neyi? Pencereyi kapat, ne yapıyorsun?
Bakayım bari güzel olmuş mu acaba?
Han sakın ölümü öp.
Ya neden abla, bak ne güzel süs yapmışsın, o kadar emek harcamışsın, ben de bir göreyim ya.
Evet.
Allah Allah, ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Sarı kanata mı vereceksin?
Yok, yakama takarım diyorum.
Sen yakana dolar euro tak. Onun daha çok hoşuna gider. İlgi alanları onun.
Aa, ne kadar güzel. Açsana camını. Niye açmıyor ya? Üşüyor mu acaba? Ay tabii ya. Okulda bu çocuk. Daha erken tabii. Ay kafasız Gülben.